O gece Gölbaşı kar altında. Ankara'nın soğuğu, muhteşem bir soğuk. Buz tutmuş yerler. Çıtır çıtır. Ve bir tane küçücük bir soba, tek gözlü. Moşe Dayan diyorduk adına biz onu. O soba ısıtmıyor bile. Sonra gece yarısı işte herkes çekildi. Uyumak için işte birer battaniye falan, o soğuk. Arkadaşım radyosu pilli çalışan. Yatağın içine almış, onu dinliyor haberleri. Ama gecenin ortasında, saati tam hatırlamıyorum. Küt diye bir ses ve arkadaşın ettiği bir küfür bağırarak. Ama aynı anda da radyo paramparça yerde. Tabii aynı anda ne oldu dedik ama hiç kimse birbirine cevap vermedi. Çünkü ne olduğunu hepimiz anlamıştık.
Erdal'ın emniyetteki ifadesine baktığımızda gösteriye katıldığını kabul eder. Artı silahıyla da yok yani havaya ateş ettiğini söyler. Fakat ateşi yani asker öldürdüğünü hiçbir zaman için kabullenmez. 2 gün içerisinde iddianame hazırlanır ve Şubat'ın ilk haftasında ilk duruşması yapılır. Ve bütün askerler bu duruşmada dinlenir. Ve olay tarihinde Erdal yaşının 18 yaşından küçük olduğunu beyan ettik. Yargıtay kararlarına göre yaş konusunda bir itiraz gündeme geldiği zaman sanık veyahut da bir de vekilleri tarafından sanığın tam teşekkül devlet hastanesine sevki, buradan kemik grafiğinin çekilmesi, bir rapor alınması ve bu raporla kemik grafiğiyle beraber kişinin adli tıpa gönderilmesi gerekir. Adli tıpın vereceği rapor bizim için önemlidir. Yani yaşının büyüklüğü küçüklüğü ancak o zaman meydana çıkar. Eğer yaşı büyükse devam edersin. Eğer yaşı küçükse mahkeme yaş küçüklüğünden bunu indirmek zorundadır. Ama Sıkıyönetim Mahkemesi, bir nolu Sıkıyönetim Mahkemesi bu sadece fizyolojik görünüme dayanarak ve tahsil durumuna dayanarak bizim bu talebimizi reddetti. İşte Mart'ın ilk haftasında karar açıklandı ve Erdal Eren suç delillerini yani saklamak babından, yani 450'ye 9 maddesi gereğince arkadaşlar suçtan kurtarmak artı suç delillerini saklamak yani ortadan kaldırmak babından idama mahkum edildi. İdam kararını verdikten sonra Erdal son sözlerinde slogan attı. Askerler tarafından kıyasıya heyetin önünde dövüldü. Yani ağzı burnu kan içinde kalıncaya kadar paspas gibi ezildi.
Müdahale eden de kimse olmadı. Dövenler hepsi resmi üniformalı askerlerdi. Subaylardı. Subay ve subaydı. Askerler dokunmadılar bile. Zaten karar verilirken de sivil olarak bir ben vardım, bir de Erdal vardı. Geri kalan salon hepsi asker, subay ve subay doluydu. Erdal'ı döverken heyetten hiçbir müdahale olmadı. Sanki yüzlerinde bir tebessüm bile vardı yani. Size ellerinize sağlık der gibi bir tebessüm bile vardı yüzlerinde. Ve Yargıtay 3. Dairesi ilk bozması bizim taleplerimizin kabulü doğrultusunda çıktı. 1. Erdal Eren'in yaş konusunun araştırılması. 2. Silahların yeni baştan incelenmesi. Yani ekspertiz raporlarının yetersiz olduğunu, otopsi raporlarının yetersiz olduğunu, buna yeni baştan incelenmesi konusunda bir karar verdi. Bu karar biz çok sevinmiştik bozuldu diye. Dosyanın mahkemeye gelmesini beklerken daire şey yaptı. Yargıtay Başsavcılığı bozma kararına itiraz etti. Dosya Daireler Kurulu'na gitti. Daireler Kurulu'nda bizim bulunma şansımız yoktur. Olmaz da. Daireler Kurulu dosyadaki delilleri yeterli gördü. Üçüncü dairenin bozma kararını ortadan kaldırdı ve bu kısmın onanmasına karar verdi.
Gerçekten küçücük gözleri, incecik elleri vardı. Narin, zarif ama biraz mahzun ve mahcup bir gençti.
Zaten incecik hatları vardı. Şöyle minnacık elmacık kemikleri. Çok güzel böyle kalem gibi ince uzun parmakları vardı. Bütün hatları inceydi. Minicik bir genç yani sonuçta 17 yaşında bir çocuk. Sadece gözlerinde bir ışık vardı. O ışık çok özel bir şeydi. Çok farklıydı.
Bir arkadaşımız Fatma Subaşı bir şiir yazmıştı onun için. Bir seferinde o şiiri verdik Erdal'a. Erdal okumak üzere içeri girdi ve gelmek bilmedi. Bir süre sonra tekrar bağırdı gençlerimiz. Erdal hadi niye çıkmıyorsun gel diye. Erdal çıktı. Şimdi ne söylediğini tam hatırlayamıyorum ama çok mahcup olmuştu.
Ya ne yaptın hemşerim sen dedi. Ölmeden mi? Daha dedi idam falan olmuyorum. Ölmeden mi yazdın? Erdal dedim zaten ölmeyeceksin ama öldükten sonra herkes yazar. Bak bakalım hoşuna gidecek mi? Sonra seni gelir ziyaret ederiz dedim. Fakat Gözleri buğulandı. Yüzü kızardı. Kendini toparlayarak böyle yutkunarak aldı. Sağ ol dedi. İşte döndü gitti.
Erdal sen hiç spor yapmıyorsun. Bak arkadaşlar ne güzel işte voleybol oynuyorlar, bir şeyler oynuyorlar dışarıda. Sen niye oynamıyorsun? Çünkü o hakikaten doğrudan gelir bizim pencerenin önünde bizimle konuşurdu. Spor yapsan çok iyi olur demiştim. Ertesi gün geldiğinde pencere önüne spora başladım dedi. Çok iyi Erdal, ne yapıyorsun dedi. Eline küçücük bir böyle yuvarlak siyah bir lastik almış. Nereden bulmuştu onu artık? Lastik bir halka düşünün. Onu böyle sıkıp bırakarak <laughs> spor yapıyormuş. Böyle işletiyordu yani, böyle muzurluklar da yapıyordu.
Havalandırmaya çıkartmamaya başladılar Erdal'ı. Ve biz havalandırmaya çıkarken 34 nolu koğuşta kalıyordu Erdal. Çoğu zaman da koğuş, pardon, tecrit, 34 nolu tecrit hücresi kapakları kapalı oluyordu. Yarım kapak açık oluyordu. Oradan bizim havalandırmaya çıkışımızı izlerdi ve orada işte birbirimize bakıp selamlaşırdık o hengame içerisinde.
Her gelen asker, asker diye bağırıyordu yani. İnzibat diye de bağırdıkları oluyordu ama asker diye bağırıyordu. Nöbete gelen asker. Asker 3 saat nöbet tutuyorsa 3 saat Erdal'la uğraşıyordu yani. Ona değişik şekillerde kendi kafası veriyordu. Yani bu ağırlıkla dayak üzerine oluyordu. Yani o demirin aralığından ayak ve eli çıkartıp canı ne kadar isterse o kadar dayak vurma şeklinde oluyordu. Biz hepimiz o toplu dayaklardan, özel cezalardan geçiyorduk ama istisnasız Erdal'a da ayrı bir özel muamele yapıyorlardı. Bunu da aynı şekilde orada 3-4 asker karga tulumba yatırıp veya diğer tarif ettiğim şekilde bunu diyorlar. Tabi Erdal bu günlerdir yenilen dayaktan sonra halsiz bir şekilde oraya yığılıyordu Erdal. Ben o zaman kıdemliydim tecrit büronda. Erdal'ı birçok kere kucağımda getirip yatağına yatırdım yani.
Ve Erdal Eren elleri kelepçeli olarak getirildi. Ve selam verdi bize.
Oda içerisinde elleri çözüldü bunun. İşte son arzusunun olup olmadığını söyledi. Sordular. O dedi ki bir sigara içeceğim dedi, şey yaptı. Ve bir sigara verdiler. Sigarasını yaktı. İşte bize hal hatır sordu. Ve ondan sonra abi dedi, benim dedi iki tane mektubum var dedi. Bu mektupları dedi, verir misiniz? Ve döndü, kilotun içerisinden mektuplar çıkardı. Cezaevinin koşullarının çok zor olduğunu ancak burada bu mektupları getirebildiğini söyledi. Tabi savcı mektupları bizden önce aldı. Biz sonra iade ederiz diye aldı. Eline kelepçe vuracaklar, benim elimde kelepçe vurmayın dedi. Ben kendi bilmemi o pis elleriniz elime değmesin diye beyanda bulundu. Biz vedalaştık yani bir öpüştük böylece. Ondan sonra Metin adamlar da havluya doğru yürüdü. Biz de arkasına çıktık tabii. Erdal Eren sehpanın üzerine çıktı. Boynu ilmeğe geçirdiler. Orada işte slogan söyledi. Yani yaşasın Türkiye Devrimci Komünist Partisi, kahrolsun faşist diktatörlük dedi ve tabureye çektiler.
13 Aralık 1980. Söndü mateminden gökte bütün yıldızlar. Yandım oğul dedi analar. Gözler oldu ama akmadı. Bu isyanın çırası ilk denizlerle yandı. Seninle parladı Erdal. Söz verdi genç komünistler. Andın andımız, sevdan sevdamızdır artık.
Bu nedenle sizin de bildiğiniz gibi kendi hukuk kurallarını çiğneyerek bu cezayı verdiler. Cezaevinde yapılan neler olduğunu ayrıntılı bir biçimde öğrenirsiniz sanırım. İnsanlık dışı zulüm altında inletildik. O kadar aşağılık, o kadar canice şeyler gördüm ki bugünlerde yaşamak bir işkence haline geldi. İşte bu durumda ölüm korkulacak bir şey değil, şiddetle arzulanan bir olay, bir kurtuluş haline geldi. Böyle bir durumda insanın intihar ederek yaşamına son vermesi işten bile değildir. Ancak ben bu durumda irademi kullanarak ne pahasına olursa olsun yaşamımı sürdürdüm. Hem de ileride bir gün öldürüleceğimi bile bile. Sizlere bunları anlatmamın nedeni yaşamaktan bıktığım ya da meselenin önemini, ciddiyetini kavramadığım gibi yanlış bir düşünceye kapılmamanız içindir. Bütün bu yapılanlar, başımdan geçenler kinimi binlerce kez daha arttırdı ve mücadele azmimi körükledi. Halka ve devrime olan inancımı yok edemedi. Mücadeleyi sonuna kadar en iyi bir şekilde yürütmek ve yükseltmekten başka bir amacım yoktur. Hepinize özgür ve mutlu bir yaşam dilerim. Devrimci selamlar. Oğlunuz Erdal.
Kenan Evren etti. Yani Kenan Evren böyle şey etti mi, yani dişimle yolacağım, dişimle.